Fx eğrisinin x eşittir üçteki teğetinin eğimi iki olduğu ifade edilmiş. Bir fonksiyonun bir noktadaki teğetinin eğimi o noktadaki türeve eşittir. O halde f'in türevinde üç ikiye eşittir. Verilen limit işleminde h yerine bir yazılırsa f üç eksi f üç bölü bir eksi bir yani sıfır bölü sıfır belirsizliği elde edilmektedir. sıfır bölü sıfır belirsizliğini giderebilmek için L'Hopital kuralından yararlanılabilir. Payın ve paydanın ayrı ayrı türevleri alınarak limit işlemi gerçekleştirilir. Pay kısmındaki ifadenin h'a bağlı türevini alalım. Bileşke fonksiyon olduğundan içindeki ifadenin türevi iki h artı iki çarpı f'in türevinde h kare artı iki h eksi içindeki ifadenin türevi iki çarpı f'in türevinde iki h artı bir bölü paydadaki ifadenin türevine bakılırsa h kare eksi birin türevi iki h'tır. Şimdi limit işlemini gerçekleştirelim. H yerine bir yazdığımızda dört çarpı f'in türevinde üç eksi iki çarpı f'in türevinde üç bölü payda da iki çarpı birden iki olacaktır. dört tane f'in türevinde üçten iki tane f'in türevinde üç çıkartılırsa iki tane f'in türevinde üç elde edilir bölü iki. İkiler sadeleştirileceğinden f'in türevinde üç elde edilecektir. F'in türevinde üçün de sorunun başında iki olarak bilindiğini söylemiştik. Buna göre doğru cevap E seçeneği olacaktır.